Gökgöl Mağarası uygulama noktasında jandarma ve polis ekiplerinin yeni yıl denetimlerine katılan Vali Osman Hacıbektaşoğlu'na İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, İl Jandarma Komutan Vekili Albay Orhan Kaş da eşlik etti. Hacıbektaşoğlu denetim öncesinde emniyet ekipleri, askeri personel ve gazetecilerin yeni yılını kutladı.
Kasa.
Komiserim Serdar Ömer. Arz ederim Sayın Valim. Komiserim Serdar Ömer.
Kıdemli Çavuş Tuğçe Hülya. Sağ olun. Sağ olun. Astsubay Çavuş Demet Kaya. Sağ olun Sayın Valim.
Polis memuru Kemal Osman Akgül.
Çavuş Taksici. Sağ olun. Polis memuru Şevket Şen arz ederim Sayın Valim. Sağ olun. Sağ olun.
Jandarma uzman çavuş Sergen Kılıç. Sağ ol.
Polis memuru Öner Demir arz ederim Sayın Valim. Sağ olun.
Bekçi memuru Emre Arslan arz edeyim Sayın Valim.
Polis memuru Yasin Özbek arz ederim Sayın Valim.
Sayın Valim çok çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bu akşam en güzel hediyesi bu oldu.
Vali Hacıbektaşoğlu ve beraberindekiler kontrol noktasında durdurulan sürücülerin yeni yılını tebrik ederek ikramlarda bulundu.
Hadi iyi seneler. İyi seneler ablacığım. Çikolata. Tamam. Tamam. Şimdi Elif seninle bir anlaşma yapacağız yalnız. Yapalım mı bir anlaşma?
Denetim sonrası gazetecilere açıklamalarda bulunan Vali Hacıbektaşoğlu şunları söyledi.
Tüm Zonguldaklı vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın iki bin yirmi dört yılının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Allah kazalardan, belalardan Zonguldak'ımızı, ülkemizi, milletimizi, devletimizi korusun. Bütün insanlığın yüzü gülsün inşallah.
Zonguldak'ta yaşanan afetlere ilişkin konuşan Vali Hacıbektaşoğlu, yedi, sekiz, dokuz Temmuz'da, on dokuz Kasım'da, yine dokuz Aralık'ta felaketler yaşadık. Kaybettiğimiz insanlar oldu. Onları rahmetle anıyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz dedi.
iki bin yirmi üç senesi acısıyla tatlısıyla geçti. Tabii biraz zor geçti.
Şubat ayının ilk haftasında iki bin yirmi üç senesinin büyük bir depreme uyandı ülkemiz. Yine birçok sel, afetle karşı karşıya kaldık. Yangınlar, seller, afetler. Yine ülkemize karşı sınırlarımızda ortaya çıkan krizler, savaşlar, iki bin on bir yılından bu yana Suriye'de meydana gelen iç savaş, onun ülkemiz için oluşturduğu tehditler, Rusya-Ukrayna savaşı, birçok krizin ortasındayız. Ama Allah'a şükür bunca olana rağmen milletimiz, devletimiz, bütün başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün devletimiz, bütün kurumlarımız, milletimiz, büyük milletimiz, Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dimdik ayaktayız. Çok güçlüyüz. iki bin yirmi dört yılında çok daha güçlü olacağız, çok daha iyi olacağız Allah'ın izniyle. Bu özgüven bizim milletimizin her bir ferdinde, her bir Zonguldaklı'da, her bir nerede olursa olsun, nereli olursa olsun, bu milletin her bir ferdinde vardır. Dün zulme uğrayanlara bu millet, bu devlet kapısını açmıştır. Bugün de aynı noktadadır, aynı yerdedir, aynı yerde duruyor. Zonguldak'ımızda Temmuz'da, yedi, sekiz, dokuz Temmuz'da, on dokuz Kasım'da, yine dokuz Aralık'ta felaketler yaşadık. Kaybettiğimiz insanlar oldu. Onlar rahmetle anıyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve bütün yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bütün milletimize başsağlığı diliyoruz. iki bin yirmi dört senesi çok daha iyi bir yıl olmasını, huzurlu, bütün insanlığa barış diliyoruz.
Vali Osman Hacıbektaşoğlu Atatürk Devlet Hastanesi acil servisini ziyaret etti. Tedavi olmaya gelen vatandaşların yeni yılını kutladı. Bektaşoğlu'na İl Jandarma Komutan Yardımcısı Albay Orhan Kaş ve İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Gürkan Kertiş eşlik etti.
Kardeşim, hayırlı seneler. Hayırlı seneler. İyi seneler. İyi vallahi. Uzaktan sonra geçmiş olsun. Necmi abi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Olsun. Allah şifa versin. Necmi abi çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Albayım.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Vali Osman Hacıbektaşoğlu eşiyle birlikte Atatürk Devlet Hastanesi ziyaretinde ilginç bir olay yaşandı. yetmiş üç yaşındaki evsiz vatandaş Musa Akdemir, Vali Hacıbektaşoğlu'ndan evinin olmadığını ve dışarıda kaldığını belirterek yardım talep etti. Akdemir, valinin talimatıyla D S İ misafirhanesine yerleştirildi.
Ha, tamam. Tamam. Bak senin için telefonun var mı? Telefon numara yok. Ne?
Vali Osman Hacıbektaşoğlu ve eşi İl Jandarma Komutan Yardımcısı Albay Orhan Kaş, İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen'le birlikte iki bin yirmi üç yılının son gününde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni ziyaret etti. Vali Hacıbektaşoğlu çalışan personelin yeni yılını kutladı.
Gazeteci yok ki burada zaten, baksana.